Evet, başladık arkadaşlar. Hemen yayınımızı açalım. Sesim geliyordur umarım. Bakalım sesim net mi? Önemli olan o. Girdik. Bakalım canlı yayınımıza girdik. Bugün geç girdik arkadaşlar. Gerçekten geç girdik. Neden geç girdik? Çünkü biraz işlerimiz vardı. Gecenin bu saatinde girmek zorunda kaldık. Hem de yurt dışından katılım yapanları da sohbet muhabbet ederiz. Yurt dışından çok fazla erken saatlerde kimse katılamıyor. Ama bugünden itibaren böyle geç saatlerde onların da katılımını sağlamış olacağız hep birlikte. Hoş geldiniz. İyi geceler diliyorum Türkiye'de olanlara. Gecenin 1.30'u hatta 2'ye geliyor. Bakalım bugün kimler izleyecek bizi? Vallahi ufak ufak toplanmaya başladık bile. Daha birinci dakikamızda. Süper, gayet güzel. Vallahi şaşırttınız beni. Hoş geldiniz arkadaşlar. Abi iyi geceler. Konu nedir? Elif Çakır konu genel bir konu. Sen Çal Kapım'ın reytingleriyle alakalı biraz konuşacağız. Yine Hande Kerem konuşacağız. Serenay konuşacağız. Fahriye Burak konuşacağız. Hepsini konuşalım diyor. Ardından merhabalar, bildirim geldi. Hemen geldim. Hoş geldin. Ebrina selam demiş. Hoş geldiniz arkadaşlar. Gecenin bu saatinde vallahi uyku tutmadı çoğumuzu anladığım kadarıyla. Benim birazcık dışarıda işlerim vardı. Onları hallettim. O yüzden gecenin bu saatinde canlı yayına girmek zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Normalde erken saatlerde yapıyorduk. Saat 12-12.30 civarı ama olsun. Bir de bu gece böyle bir şey yapalım dedik. Bakalım kimler bizi izleyecek, çok merak ettim. Şu an zaten 14-15 kişi böyle çıkıyoruz ufak ufak. Çakmağımız da yanmıyor. <laughs> Suudi Arabiya selam. Vala Şami. Welcome. Hello Saudi Arabia. Hello Saudi Arabia. How are you? Diyoruz ve ufak ufak toplanmaya başladık arkadaşlar. 3 tane like, teşekkür ediyorum like atan herkese. Sağ olsunlar, cansınız. Like'lar bizim için önemlidir. Sonuçta emeğimizin karşılığı sizin like'larınızdan başlıyor. Evet, dediğim gibi başladık. Vallahi güzel bir akşamdı. Sokağa çıkma yasağı devam ediyor Türkiye'de. Çoğumuzun uyku dengesi bozuldu vesaire vesaire ama normaldir. Abi bu sefer reyting çok kötüydü. Sen Çal Kapımı kesinlikle. Bir de şimdi Kardeşlerim diye bir dizi geldi arkadaşlar. Kardeşlerim dizisi geldikten sonra işler iyice karıştı cumartesi gününde. Bugün bir arkadaşımız günü değiştirilsin bence dedi. Günü değiştirilsin. Bir pardon, şu çakma almam lazım. Evet, günü değiştirilsin dedi. Bence mantıklı. Günün değiştirilmesi mantıklı olabilir Sen Çal Kapım'ın. Çünkü gerçekten reytingleri hiç iyi değil arkadaşlar. Gerçekten reytingleri iyi değil. Arıza'nın reytingleri nasıl? Arıza'nın reytingleri fena değil. Fena değil. İdare eder Erto. Senaryo kötüleşiyor. Fanlar çok kızgın. Elif doğrudur. Doğrudur. Yani ne versek önlerine alırlar hesabı olmaz. Şerif ne demiş? Abi magazinde Kerem'le Hande aşk var deyip kanıt Kanıt yalanladılar. Nasıl oluyor? Arkadaşlar o kanıt değil de siteden çıkan bir aracı görüntülemişler. Hepsi bu kadar. Başka da bir şey yok diyorum. Şu camı da açayım. Dışarısı inanılmaz bir soğuk var. İnanılmaz bir soğuk. Pazar günü gelse iyi olur abi. Ama o gün de doldu kefaret. Vallahi yani hangi güne gelir bilmiyorum ama yani şimdi Kardeşlerim diye bir dizi çıktı. Survivor var, İbo Show var. Yani var da var, var da var. Şöyle reyting diyelim. Reyting sonuçları. Yani hakikaten işler kızışmaya başladı gitgide. Hayırlısı diyelim. Yani işin şöyle diyeyim. Sen Çal Kapım'ın işi çok zor. Hakikaten işi çok zor. Bakalım yani nasıl olur, nasıl biter. Dün kötüydü yani. 12.lik vallahi çok kötüydü. Bakalım yani neler olacak, neler bitecek ama ben hiç umutlu değilim arkadaşlar. Gerçekten hiç umutlu değilim. Bence günü değiştirirlerse çok mantıklı olur. Bugün bir arkadaşımız söyledi. Bence değiştirsinler diye. Ama bakalım yani değiştirecekler mi gününü yoksa sezon finali mi yapacaklar? Umarım da yapmazlar. Çünkü işler biraz karışık arkadaşlar. Yani sonuçta reyting demek para demek. Para olmayınca işler karışır. Evet mesela 20 Şubat reytinglerine bakıyorum günlük olarak totalde reytinglere göre. Mesela Gönül Dağı yine birinci sırada arkadaşlar. Yani inanılır gibi değil. Vallahi helal olsun. Yani bu Gönül Dağı TRT1'in dizisi inanılmaz arkadaşlar. Bakıyorum şöyle Kardeşlerim ATV'de ilk kez ekrana gelen Kardeşlerim dizisi ise totalde 6, ABD'de ise 7. olmuş. Ama Gönül Dağı silip süpürüyor arkadaşlar her hafta olduğu gibi. Yani işi çok zor. Gerçekten işleri çok zor diyorum ben bunun için. Devam ediyorum. Mahmut ne demiş? Hande ile Kerem niye aşk haberlerini niye yalanlamadılar? Arkadaşlar zaten her röportajında yalanlıyorlar. Yani Mahmut'cum her röportajda yalanlandı o haberler. Ama nedense fanları inanmak istemiyor bunlara. Ayşe ne demiş? Ayşe Özcan, Kardeşler müthiş bir dizi. Sen Çal Kapımı bitsin zaten. Hankerciler kızmasın ama sıkıntı artık. Evet sıkıntı. Yani zaten izlenmiyor arkadaşlar. Yani hankerciler kızsa da olur, kızmasa da olur. Ama işin içinde bir reyting yok yani. Sen Çal Kapımı dizisi sosyal medyada süperler ama maalesef maalesef reytinglerde yoklar. Sosyal medyada muhteşem olmalarına rağmen. Büşra ne demiş? Bence bitsin çünkü çok kötü bir hal aldı. Harcanıyorlar bu saçma senaryoyla. Bence de çok mantıklı. Gerçekten çok mantıklı. Bence bu senaryo ya değişsin ya da ne bileyim yani dediğiniz gibi ya harcanıyorlar ya. Güzelim iki tane gencimiz harcanıyor.
Berna gelmiş. Berna Su Burhan selam yazmış. Abi nasılsın? Teşekkür ediyorum. Hoş geldin sen de. Abi sezon olmaz bence. Dizinin anlamı kalmaz. Final en iyi karar şu anda. Şu anda en iyi karar ama işin içinde sponsorlar var. Anlaşmalar var. Yani bir sürü şeyler var, sıkıntılar var o diziyle ilgili. Kaldırsak bir türlü, kaldırmasak bir türlü diye yapımcılar kara kara düşünüyordur bence bununla ilgili. Hayırlısı diyelim. Bakacağız yani artık neler olacağına biz de görüp göreceğiz hep birlikte. Ama reytingler kötü arkadaşlar. Yani Gönül Dağı almış başını gitmiş. Her hafta full birinci ve Türkiye'de bu kadar konuşulmuyor. Gönül Dağı oyuncularını biliyorsunuz, Berk Atan var. O da eski dizi arkadaşı, doğru mu? Hande Erçel'in eski dizi arkadaşı diye hatırlıyorum. Yani enteresan bir şekilde. Dizi bitsin bence, güzel bir film çekilsin mis. Şevval olabilir, güzel bir film de çekilebilir, doğru. Hayırlı geceler demiş Fırat. Hoş geldin Fırat kardeşim. Berna ne demiş? Bence bitmemeli. Dizi gayet iyi. Ben beğeniyorum. O çok Berna çok beğeniyor. Tamam. Ama yani reytingleri kötü arkadaşlar. Yani dizinin reytingleri kötü olduğu için nasıl bir çözüm bulacaklar? Senaryoyu mu değiştirecekler? Birisi mi ölecek? Birisi mi çıkacak? Yeni birisini mi ekleyecekler? Bilemiyorum ama sıkıntılar var. Fox genelde dizilere acımıyor ama Sen Çal Kapımı iyi bitirmek istemiyor nedense. Doğru. Normalde hayır, aslında tam tersi. Fox uzun soluklu dizileri sever arkadaşlar. Ama bu dizinin reytingleri kötü olduğu için şimdi Fox yönetimi de ne yapacağını şaşırdı. Sonuçta anlaşmalar var, projeler var. Bakalım ne olacak? Sponsorlar var. Yani enteresan bir hal almaya başladı. Ne demiş Berna? Sen Çal Kapımı daha güzel, Kuzey Yıldızı'ndan değil ama yine de güzel. Doğru, Kuzey Yıldızı da yani Kuzey Yıldızı da geçiyor arkadaşlar reytinglerde Sen Çal Kapımı. Başka yapacak bir şey yok. Bakın ikinci sırada yani Kuzey Yıldızı ilk aşk. İkinci sırada, yani Gönül Dağı'ndan hemen sonra Kuzey Yıldızı geliyor. Üçüncü sırada Gülbin Tosun'la Fox Haber. Bu total için söylüyorum arkadaşlar. ABD ise yine Gönül Dağı birinci. Gülbin Tosun'la Fox Ana Haber ikinci. Kardeşlerin dizisi de altıncı olmuş. Gönül Dağı dizisinin özeti bile üçüncü arkadaşlar. Yani bu Gönül Dağı muhteşem bir dizi ya. Arkadaşlar olay senaryoda bitiyor arkadaşlar. Senaryo güzel olursa insanlar oturup izler. Gönül Dağı gibi bir dizi bakın şu anda hiç konuşulmuyor ama her hafta birinci sırada arkadaşlar. Her hafta birinci sırada. Senaryo değişse de ne olacak ki, daha da kötü olur bence. Yani bilemiyorum, bir şeyler yapmaları gerekiyor çünkü 12.lik çok kötü bir sonuç. Hakikaten 12. olmak çok kötü bir sonuç Şevval'cim.
Bakü seyircilerinden selam Mehmet abi. Teşekkür ediyorum Tebessüm. Hoş geldin canım. Bakü'ye selamlar. Bakü'de saat 3 şu anda. Senin uykun gelmedi herhalde. Gönül Doğa en iyi dizilerden biri şu an, senaryosu çok iyi, zirveden düşmüyor. Vallahi öyle yani, enteresan bir senaryosu var. Helal olsun bütün yapımcılardan senaristlerine, herkese. Bütün ekibe helal olsun. Adamlar hiç konuşulmuyor ama her hafta zirvedeler arkadaşlar. Her hafta birinci sıradalar. Yani bu kadar konuşulsalar, Sen Çal Kapımı kadar konuşsalar var ya, zaten yıllarca gider o dizi herhalde. Bana öyle geliyor. İlginç yani gerçi Show TV'nin en zayıf halkası. Yani birisi final yapacaksa hangi dizi yapar? Ertuğ'cum şu anda aslında finalleri genel olarak dizi finallerini konuşmak çok anlamsız olur ama bir tane Çürük Elma çıktı, o gitti. Yani aralarından bir tane Çürük Elma 12. bölümde final yaptı. Ama kolay kolay bu pandemi döneminde kimse final yapmak istemiyor. İşin gerçeği. Çünkü pandemi dönemi zaten sıkıntılı bir dönem. Diziyi çekmek sıkıntı, virüsten korunmak sıkıntı vesaire vesaire. Yeni proje gelecek mi? Yeni proje kaçıncı olacak? Yeni bir dizi koyarsak başka kaldırdığımız projenin yerine ne getirir, ne getirmez? Bunların hesabı kitabı çok detaylı bir şekilde yapılıyor. O yüzden kolay kolay şu anda final yapan dizi yok arkadaşlar. Ve yapılması da zor diye düşünüyorum ben. Kuzey Yıldızı benim için birinci sırada, ikinci sırada Sadakatsiz, üçüncü sırada Alev Alev, dördüncü sırada Sen Çal Kapımı var benim gözümde. Berna'cığım güzel güzel ama Kırmızı Odalar var. Masumlar Apartmanı var, var da var. Yani çok fazla kaliteli diziler var bu sene arkadaşlar. Çevan demiş, Berk Atan oyunculuğu zaten çok iyi, başrol oyuncuları bayağı iyi izledim ama hiç ama güzel görünüyor. Hiç ama güzel görünüyor. Anladım, izledim, izlemedim hiç ama güzel görünüyor. Doğrudur, ben de çok izlemedim. Ama ben şöyle çoğu şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Çoğu diziyi ben ileri sararaktan izliyorum. Yani önemli sahnelerine bakmaya çalışıyorum. Performanslara bakıyorum. Ama genelde böyle oturup da böyle 2 saat boyunca izlemiyorum. Maalesef izlemiyorum. Çünkü vaktimiz değerli bizim. Dizilerden daha değerli bizim vaktimiz. Uykum geliyor ama bir arkadaşın dinle ilgili sorunu var. Ona yardım ediyorum sorularla ilgili. Süpersin. What you think 33 last one? I think it's okay. Ivanka, I think it's okay. But the rating is very bad for Sen Çal Kapımı. Yeah, really is very bad rating. That's why we are talking about that. Evet, devam ediyoruz. Abi Sen Çal Kapımı 33. bölümde final olur demiştin. 32-33 demişim. Hayırlısı.
32 dedim ya da 33 olur dedim. Ama bu reytinglerde normal şartlarda arkadaşlar, normal şartlarda final olması gerekiyordu. Bu tip reytinglerde. Ama dediğim gibi pandemi dönemindeyiz. Garip bir dönemden geçiyoruz. O yüzden daha toleranslı davranıyor yapım kanal yöneticileri daha toleranslı davranıyor. Normal şartlarda 12. olan bir dizi haftaya kalkar arkadaşlar. Yani müthiş paralı bir dizi, çok pahalı bir dizi. 12. Pardon 32. bölümünde yani bakıyorsunuz 12. sırada geliyor arkadaşlar. İlk 10'a bile giremiyor. Normal şartlarda ben televizyon yöneticisi olsaydım ben bunu kaldırırdım arkadaşlar. Yani bu diziyi kaldırırdım. Hemen final yaptırırdım. Çünkü reytingi hakikaten kötü. Yani şaka değil, hakikaten kötü reytingi. Bölüm Sen Çal Kapımı 32. bölümün fragmanına bakıyorum şimdi. Bakın 581 bin izlenmiş arkadaşlar fragman. Yani şeyi de kötü. YouTube'daki fragmanları da kötü. Yani enteresan bir şekilde ya. İlginç. Vallahi ilginç. Yani fragmanları bile az izleniyor. Yani neden öyle ben çözemedim. Ama ilginç bir şekilde bakın Sen Çal Kapımı 32. bölüm Serkan Boy, Kazara Aşk vesaire vesaire. Yani bir şeyler yapmaya çalışıyorlar arkadaşlar ama zor zor, çok zor. İşleri çok zor. Hakikaten işleri çok zor. Ertone demiş abi ben seni yeni takip ediyorum. Mesleğin nedir? Ben magazinciyim. Magazin muhabiriyim arkadaşlar. Uzun yıllardır magazin muhabirliği yaptım. Berna, what you think of the last one? Aynısını yazmış. Abi senin en sevdiğin dizi hangisi demiş. Ben Türk dizisi izlemiyorum arkadaşlar. Genelde arkamda gördüğümüz televizyonda Netflix var. Netflix izliyorum genelde. Menajerimi arayın, reytingleri nasıl abi? Final yapma ihtimali var mı? Şevvalcığım menajerimi ara, şu anda fena değil. Bir de arada İrem Derici, Serdar Ortaçlar falan tarzında oyuncular da çağırıyorlar. Güzel gidiyor yani. Bence o sıkıntı yaşamaz. Kolay kolay sıkıntı yaşamaz. Şu an menajerimi arada problem yok. Benim düşüncem bu. 32. bölüm 33. ikinci fragmanı erken vermişler. Doğrudur, doğrudur. Bakalım 33. bölümün fragmanına. Erken verecekler çünkü birinci fragman çıkmış. İşte 369 bin izlenmiş. Dün ilk yayından atmışlar arkadaşlar. Şöyle baktığım zaman yani ne bileyim ya inşallah kurtarır. Yani 33. bölüme kadar da geldiler. Hayırlısı olsun. Bakalım. Ama işleri zor. Tekrar ediyorum, işleri çok zor.
Kolay değil arkadaşlar. Hakikaten kolay değil. Halka ikinci sezon yapacakmış. Hande olacak mı? İnşallah olur. Vallahi öyle bir duyum almadım. Hande olur mu olmaz mı da emin değilim arkadaşlar. Geçen hafta 9'daydı. Yeni dizi başladı. Dün onları da göz önünde bulundurmak lazım. SÇK Sosyal'de çok güçlü. Kimse bu uyumu bırakmak istemiyor. Bravo Nezahat. Gerçekten öyle. Yani inanılmaz uyum var sosyal medyada. Ve gerçekten müthiş bir reytingleri var sosyal medyada. Ama bu diziye yansımıyor. Diziye yansıması için gerekli senaryo değişiklikleri bence olmalı en yakın zamanda. 10 tane like'ımız var. Like atmaya devam ederseniz çok sevinirim. Yeni gelen arkadaşlar da rica etsem abone olurlarsa çok mutlu olurum diyorum. <clears throat> Devam ediyoruz. Ahsen'in oyunculuğu bayağı iyi, fazla iyi. Kesinlikle Ahsen aldı götürdü. Bu sene damga vuruyor arkadaşlar. Yani oyunculukta damga vuruyor. Oyuncu dediğim böyle olur işte yani. Kız böyle sessiz derinden geliyor ama oyunculukta da damga vuruyor. Vallahi tebrik ediyorum Ahsen'i. Hakikaten mükemmel bir oyuncu. Bence 2021, 2020 ve 2021'e damga vuran oyunculardan, bayan oyunculardan biri oldu. Kadın oyunculardan biri oldu, düzeltiyorum. Thank you, but last night it was 80,000 people at the Fox. I know rating is bad. Why? I don't know. We are talking why the rating is bad. Why? Because this is not normal. That's why the people that didn't want the SÇK. That's why I think. <clears throat> We will see. We will see next time what happening. We will see Ivanka. Fragmanı daha birkaç saat önce verdiler. Doğrudur. Şöyle yapmış. Bir gün önce vermişler. 33. Yani dün vermişler. Sanırım 12'den önce vermişler. O yüzden bir gün önce diye geçmiş burada. Ama şey yani fragmana da baktığınız zaman haftaya reyting alır mı? Vallahi zor. Çok zor be. Yani inşallah toparlarlar. Sude Buse Can Bolat, arka sokaklar bitmesin. Zaten bitmiyor. Yıllardır bitmiyor. Ve bitmeyecek gibi duruyor arkadaşlar. Abi like'larımız çok düşük. Kesinlikle Berna'cığım bol bol like atarsak çok sevinirim. 12 tane like'ımız var. Vallahi bakın 53 tane izleyicimiz var şu anda canlı yayınımızı. Ben bu saatte bu kadarını beklemiyordum işin açıkçası. Teşekkür ediyorum. Beni de yalnız bırakmadınız. Feyza Gül merhaba demiş. Hoş geldin Feyza Gül. Abi oran mı daha mı önemli, sıralama mı? Yani proje 4 oran almış ama birinci iyi sonuç mu olur? Kesinlikle birincilik her zaman en iyi sonuçlardan biridir. Burada ben reytinglerden konuşuyorum. Umarım sen de reytinglerden bahsediyorsundur Erto. Kolay değil. Yani ilk 5'e girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bir dizi ilk 5'e girmek zorunda. Ama 12. olan bir dizide sıkıntılar büyüktür. Haberiniz olsun. Bakın emin olun Hande Erçel'de Kerem Bürsin'in de morali bozuktur. Neden? Çünkü reytingleri kötü geliyor. Ama mesela baktığım zaman belki de Kerem'in umrunda değildir. Ben parama bakarım abi diyordur yani. Ama mutlaka yine de etkiler arkadaşlar. Yine de moralleri bozar. Yani reytinglerin ertesi gün kötü gelmesi bütün ekibin moralini bozar. Hande de Kerem de dahil olmak üzere.
Abi en iyi kadın oyuncu sence kim? Vallahi şu anda Türkiye'de en iyi kadın oyuncu demek şu anda mesela aklıma az önce de söyledi Ahsen geldi. Yani ben ödül verecek olsam 2020'de en iyi çıkış yapan kadını ödülünü Ahsen'e veririm. Yani Ahsen Eroğlu mükemmel oynuyor bu sene. Kız yardırıyor, oyunculukta yardırıyor. Vallahi tebrik ederim onu gerçekten. SÇK kendi kanalında 33 fragman 2.3 milyon izlenmiş. Doğrudur, doğrudur. Ya işte arkadaşlar bu televizyona bir yansıma olmuyor. Yani tamam güzel izleniyorlar, çok izleniyorlar. Sosyal medyada muhteşemler ama televizyona gelince 12. oluyorlar. Yani yazık. Güzel bir proje aslında ama romantik komedi dalında artık romantik komedi insanlar izlemek istemiyor benim anladığım kadarıyla. Bence çok uzattılar ya. Bence çok uzattılar. Yazlık projeydi. Yazlık olarak kalsaydı bence daha mantıklı olurdu. Abi magazinci olmak nasıl bir duygu sence? Vallahi Berna'cığım yıllardır bu işi yapıyorum ben. 20 küsür senedir yapıyorum. Gayet güzel. Eğer işini severek yapıyorsan her iş güzeldir bana göre. <coughs> Ay, camı da açtık, hapşurduk. Kuzey Yıldız fragman niye yok? Vallahi bilemiyorum Sude'cim. Normalde bugün gelmesi gerekiyordu. Doğru mu? Birinci fragmanın çıkması lazımdı. Eda Serkan demiş Beyza. Saçmalama. Tamam. GDO Kedi bir filmin senaryosu kaç para alır? Arkadaşlar bölüm başı aşağı yukarı 800 binle 1 milyon lira arası. Bölüm başı, bakın yanlış anlamayın. 800 ile 1000 milyon arası 1 milyon lirayla yapılıyor bölüm başı. Yani 4 bölüm verdiğiniz zaman 4 milyon lira para alınıyor kanaldan. Fox TV Sen Çal Kapımın karşılığında 4 milyon lira para ödüyor arkadaşlar. Aşağı yukarı bu paralar. Ya 4 milyon para alınan bir diziden dolayı 12. olmasa kanal yöneticilerini hiç mutlu etmez. Ben size 4 milyon lira para veriyorum 4 bölüm için. Aylık 4 milyon. Büyük paralar bunlar. Ama 12. olursa, reytinglerde 12. olursa sıkıntı büyüktür demek ki. Gerçekten sıkıntı büyüktür demek ki. Aynen abi, Kuzey Yıldızı fragmanı neden yok? Gerçekten ben de bilmiyorum. Beyza Etser demiş. Tamam. Hande 1 milyonluk signal reklamı yapmış. Kesinlikle Hande paraları güzel kazandı arkadaşlar. Bu sene en çok kazanan ünlülerden biri diye çıkacak tahmin ediyorum. Çünkü güzel paralar kazanıyor. Çok yaşa demiş. Teşekkür ediyorum Berna'cığım. İnan bana belki de Hande Kerem'i sevebilirdi ama Kerem'in karakterini görünce tanıdıktan sonra bence vazgeçti. Anladı ki ayrı insanlar. Kesinlikle bence de kafalar uyuşmadı. İlk başlarda denemiş olabilirler. Ben her zaman söylüyorum. İlk başlarda denemiş olabilirler arkadaşlar. Hande de Kerem de denemiş olabilir. Ama baktılar ki olmuyor. Olmayınca ne yapacağız? Olmuyorsa yapacak bir şey yok. Yani karakterler uyuşmuyorsa yapacak hiçbir şey yok. Devam ediyoruz. Sahar Sarparast. Murat Boz'un klibin modelini kasten seçtiği ve Asya benzerliğini düşünüyor musun? %100. Bunu daha önce de bana sordular. Dün ve bugün de bana sordular. %100 yani inanılmaz bir benzerlik var. Şaka gibi yani hakikaten. Demek ki hakikaten Murat Boz belki de Aslı Enver'i çok özlemiştir. Ona benzeyen birini çıkartmıştır.
Devam ediyoruz. Evde yazdığın elindeki senaryoyu nasıl değerlendirilir? Evde yazdığın senaryo, elindeki senaryoyu nasıl değerlendirir? Arkadaşım şöyle bir yapım firmasına götüreceksin onu. Onlardan önce bir randevu talep edeceksin. Götüreceksin, ben bir senaryo yazdım. Okumak ister misiniz diyeceksin. Eğer seni ciddiye alırlarsa okurlar, ciddiye almazlarsa hiç bakmazlar bile. Ama yapım firmasına götürmende fayda var diye düşünüyorum. Tanıdık vasıtasıyla. Birilerini tanıdıklarını devreye sok. Elindeki senaryoyla beraber git bence. Yani ama tanıdık şart. Yoksa kolay kolay ilgilenmezler. Romantik komedi değil de keşke komedi olsa. Drama ve altı boş sahneler kurgusunda kötü sanki. Yeni bölüm değil de özet veriyorlar. Doğru, doğru Büşra Nur. Yani romantik komedi pek izlemiyor artık bizim milletimiz ya. Türk milleti böyle daha çok yazlık dizilerde romantik komedi olur. Ama şimdi kışın ortasındayız. Pandemi dönemi var. İnsanlar daha böyle duygusal, daha moralmen çökmüş. O tip dizileri daha çok tercih ediyorlar. Romantik komedi bu aralar gitmiyor. Gerçekten gitmiyor. Yani yaz dizisi için insanın içi kıpır kıpır olması lazım ki bunları izleyelim. Bunlar da gitsinler Bodrumlarda, Çeşmelerde diziyi çeksinler. O zaman kıpır kıpır bir dizi olur bence. Ama şu an kışın yani gitmiyor arkadaşlar ya romantik komedi. Devam ediyoruz. Kerem dün canlı yayında saçma sapan aşk haberleri diyerek söyledi. Neden acaba? Çünkü çıkan haberlere artık o da dayanamıyor arkadaşlar. Yani Kerem kibarca bozmaya çalışıyor orada. Saçma sapan aşk haberleri dedi. Hakikaten artık o da yeter der gibiydi. Bunu fark ettim. Feyza Gül merhaba demiş. Hoş geldin. Az önce de merhaba dedin. Çıktın geri geldin sanırım. Abi hangi takımlısın? Konumuzdan alakası değil ama sormak istedim. Galatasaraylıyım. Kaç yaşındasın? Kaç gösteriyorsam o olsun. Hadi sizin canınız sağ olsun. 15 tane like'ımız var. Abone olmayı unutmayın rica etsem. Vallahi ilgiye ben şaşırdım. Yani 50 kişiyiz şu anda. Enteresan. Gecenin ikisi. Ne güzel sohbet muhabbet ediyoruz sonunda sizinle. SÇK romcom değil şu an ama yurt dışında 45 ülkeye satıldı. Kefarete göre çok yüksek maliyetli bir dizi değil. Kefaletin maliyeti çok daha yüksek. Nurgül Yeşilçay'ın aldığı bölüm başı çok yüksekmiş. Doğru. Zaten <clears throat> şöyle söyleyeyim. Nurgül Yeşilçay yani eğer 60 bin lira Hande Erçel alıyorsa Nurgül Yeşilçay en az 100 bin lira alıyordur arkadaşlar. Kefaretin bütçesiyle Sen Çal Kapımı'nın bütçesi aşağı yukarı aynıdır arkadaşlar. Çok fazla değişiklik olmaz. Belki bazı bölümlerde biraz daha bütçe aşılır ama baktığınız zaman genel anlamda bütçeler aşağı yukarı aynı arkadaşlar. Bütün dizilerimizde. Yani araba yakmadığınız sürece, ev patlatmadığınız sürece ya da ne bileyim bu tip çok masraflı olan helikopter kaldırmadığınız sürece, uçak kaldırmadığınız sürece bu dizilerin maliyeti aşağı yukarı hepsi aynı. Hepsi aynı. Yani şey yapmayın yani böyle çok masraflı gibi gösterdiğine bakmayın yani. Zaten çoğu sponsor arkadaşlar. Yani halısından mobilya takımına kadar her şey sponsorları var. Her dizinin.
Vefalı Çelik'i tanıyor musun? Hayır, tanımıyorum arkadaşım. Eski dizinin tadı yok bence ya. Nerede o Asmalı Konak gibi İstanbul Masalları, hatırla sevgili, neden yok artık sizce? Özlemciğim, onların zamanı o zamandı. Şimdi yeni yeni diziler çıkmaya başladı. Ve yeni yeni diziler şu anda daha revaçta. <coughs> Özür dilerim, özür dilerim. Camı da açtık. Devam ediyoruz. Vallahi 55 kişiyiz ya, ne güzel ya, harikayız. Abi ben gidiyorum, kendine iyi bak, hoşça kal demiş. Abi bu arada 30 gösteriyorsun. Teşekkür ederim Berna'cığım. Hande de keşke değişik tip dizide oynasa. Hep yaz dizisinde oynuyor. Ben de aynı şeyleri daha önce de ben söyledim. Artık acilen başka karakterlere bürünmesi lazım Hande Erçel'in. Hep böyle komedi, romantik komedi, gerçek dizisinde olmasın. Biraz da böyle baba dizilere girsin. Baba karakterlere bürünsün. Peki Masumiyet hakkında ne düşünüyorsun? Tutar mı bence? Vallahi Masumiyet bu hafta şöyle söyleyeyim size. Yani enteresan bir şekilde Hülya Avşar kadrosu çok güçlü. Mehmet Aslantuğlar falan filan. Bence gider ya. Yani Masumiyet gider sanki. Bana öyle geliyor arkadaşlar. Reytingleri de idare eder. Fena değil. Bence gider o dizi. Ben Hülya Avşar'ı da zaten çok severim. Gerçekten ünlü olarak, sanatçı olarak, insan olarak her şekilde Hülya Avşar'ı ben severim arkadaşlar. Hülya Avşar Türkiye'de en tecrübeli oyuncularının başında geliyor. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Vefa Çekin'den size çok selam var. Teşekkür ediyorum. Bizden de çok selam söyle Vefa'ya. Bence Hande'nin yeni dizi projelerinde oynaması lazım. Evet, aynı şeyi söylüyoruz Beyza'cığım. Daha böyle oturaklı karakterler bence o kıza çok cuk diye oturacak. Bir sorun var ama bir ayıp olacak. Hande diziden ne kadar para alıyor biliyor musunuz? 60 bin liraya tahmini 60 bin lira arkadaşlar. Bildiğim kadarıyla Hande 60 bin lira alıyor. Kerem Bürsin 70 bin lira alıyor diye biliyorum arkadaşlar. Fiyatlar o şekilde diye tahmin ediyorum. Aşağı yukarı 3-5 oynayabilir ama ortalama fiyatlar bu kadar. Onların fiyatı bu kadar. Sizce Kerem Bürsin ağır dram dizilerine yakışır mı? Vallahi yakışır Özlemciğim. Neden olmasın? Ve psikopatı canlandırsın mesela arkadaşlar. Bir görelim bakalım performansları nasılmış. Ben de merak ediyorum. Bir psikopatı canlandırsın, bir katili oynasın, bir başka bir şey. Yani ağır dram ya da aksiyon, ne bileyim her şey olabilir. Mesela Demet Özdemir kendini geliştirdi. Hande yaz dizisi hep. Doğru doğru ama Demet Özdemir de hep böyle romantik komedi tarzı projeleri alıyor sürekli. Yani onda da böyle değişik farklı bir proje göremedim ben daha. Siz gördünüz mü bilmiyorum ama ben henüz göremedim arkadaşlar. <clears throat> Sağ alt köşede, hemen sağ alt köşede abone ol butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Savaşçı ne zaman başlayacak? Vallahi çeşitli rivayetler var ama net bir bilgi yok. Savaşçıya ne oldu? Halen kafamızı karıştırıyor. Sanırım ilk Fox TV'den final yapacak dizinin yerine Savaşçı'yı belki koyabilirler arkadaşlar. Benim tahminim o.
Hülya Avşar zamanı <clears throat> mı? Sence? Bence Hülya Avşar kalmadı. Bence tutmaz o dizi. Vallahi Nezahat Hülya Avşar iyi bir isim. İyi de bir oyuncu. Hiç belli olmaz. Masumiyet dizisine biraz vakit tanımamız lazım. Biraz zaman tanımamız lazım. Abi yazdığın senaryoyu çekip oynamak mantıklı mı ve yazıp oynamak pahalı mı? Ücreti ne kadardır? Arkadaşlar 1 milyon dolara yakın bir gider oluyor bir tane sinema filminin çekilmesi. Dizi demiyorum. Sinema filminin bir tane çekimi 1 milyon dolar. En ucuzu 1 milyon dolar. Evet, yanlış duymadınız. Kamera kirası, ses vesaire, personel, ekip, yani inanılmaz pahalı işler bunlar. Öyle kolay işler değil. Profesyonel şirketlerle yapmak daha mantıklı. Şu anda piyasada olan dizi başrolü en fazla kazanan kim? Vallahi en fazla kazananları söyleyeyim size, Burak Özçivit'tir. Kıvanç Tatlıtuğ'dur eğer bir dizide başlarsa eğer. Ya bunlar kafa isimler arkadaşlar. En pahalı isimler. Burak, Fahriye, yani Halit Ergenç, Bergüzar Korel, bunlar pahalı pahalı oyuncular arkadaşlar. Şu an en yüksek bence en yüksek şu anda parayı kim alıyor biliyor musunuz? Burak Özçivit alıyordur. <coughs> Ah, dışarıdan soğuk oldu. <coughs> Ve ben şifayı bulacağım sayenizde, ben şifayı bulacağım vallahi. Doğduğunu kaderinde oynuyor Demet Özdemir, dram. Yani çok da dram sayılmaz o ya. Yani ne bileyim. Hande Erçel yaz dizilerine yakışıyor, böyle de bir gerçek var. Kesinlikle. Mustafa Ceceli, Murat Dalkılıç, anlayamadım. Fatma Feyza Gül. Dediğiniz gibi bu projeden sonra Kerem'in de Hande'ninkinin de kendini gösterecekleri daha oturaklı dizilerden olması gerekir. Ben tip olarak ikisini de aksiyon dizilerine yakıştırdım. Türkiye'de olursa tabii. Yani bence olur, neden olmasın. Arkadaşlar tam yarım saattir bir canlı yayın yaptık. Saat 2'yi 10 geçiyor Türkiye'de. Ben de şu camı kapatacağım. Üşümeye başladım. Teşekkür ederim. Bence güzel bir sohbet, muhabbetti. Yani hankerciler çok fazla bize saldırmadı bugün, linç etmediler ama abone olmayı unutmayın. Aşağıda hemen sağ tarafta tıkladığınız zaman abone oluyorsunuz. Like atmayı da unutmayın. Teşekkürler. Çok güzel bir sohbetti. Şimdilik bu kadar. Herkese iyi geceler. Görüşmek üzere.